Arkadaşlar şeklin çevresini soruyor. A B'yi bana vermiş. Bu arada H G uzunluğuna F E uzunluğunu, onun üzerine de D C uzunluğunu eklediğinizde bakın şu F E uzunluğunu şuradan gidiyormuş gibi düşün. Şöyle. F E burada bitecek. D C uzunluğunu da buraya eklediğinde aslında H G, F E, D C, A B uzunluğuna eşit çıkıyor. Yani A B uzunluğunu iki ile çarptığımda şu, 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 e, hatta maviyle göstereyim. Şu maviyle boyadığım yerleri buluyorum arkadaşlar. Şu A B uzunluğunu iki ile çarptığımda, A B uzunluğunu iki ile çarptığımda da altı kök yedi eksi iki kök beş yapar. Artı A H uzunluğu var elimde. A H uzunluğuna bakın G F, E D, C B. Bunları alt alta eklediğimde bakın E D'yi mesela şuradan eklediğimde şurada biter. C B'yi bunun ucuna eklediğimde aslında A H uzunluğuna eşit olur. Yani A H uzunluğunu iki ile çarptığımda da şöyle kırmızıyla gösterelim. Kırmızıyla çizdiğim yerleri buluyorum. Bu, bu, bu ve bu. iki ile çarptığımda da iki kök yedi artı iki kök beş yapıyor. Bunları topladığımda da şeklin çevresini buluyorum. Şimdi iki kök beşler birbirine götürürse cevabım sekiz kök yedi oluyor. Şimdi kök derecelerini eşitlersek arkadaşlar burasını iki ile çarpmamız lazım. Bu durumda on dokuzun karesini almamız lazım. Ee, on ikinci derece kök içerisinde on dokuzun karesi. Burayı üç ile çarpmamız lazım. on ikinci derece kök içerisinde beşin kübü yapıyor. beşin kübü. Burasını dört ile çarptığımızda içerisinde dört ile çarpmam lazım. on ikinci derece kök içerisinde dördün dördüncü kuvveti yapıyor. Burasını altı ile çarptığımda ikinin altıncı kuvveti yapıyor. on ikinci derece kök içerisinde. Şimdi kök dereceleri eşit olduğu için zaten şu iki üzeri altı dediğim şey altmış dört. dört üzeri dört dediğim şey iki üzeri sekize eşit. Yani iki yüz elli altı. Burası beşin kübü yüz yirmi beş. on dokuzun karesi de üç yüz yetmiş altı. Arkadaşlar küçükten büyüğe sıralanması için şu ikisi yer değişmesi lazım. Yani Bülent'le Can yer değişmesi gerekiyor. Şimdi burada kök üç ile kök sekizi çarptığımızda burası karekök yirmi dört yapıyor. Sonra kök sekiz ile kök yirmi dördü çarptığımda da A'yı buluyorum arkadaşlar. A dedim.
Kök sekiz dediğimiz arkadaşlar iki kök iki. Kök yirmi dört dediğimiz sekiz kere üç diye düşünelim. Ya da altı kere dört diye düşünelim. iki kök altı. A dediğimiz sayı bunların çarpımı. O da ne yapar? ikileri çarparsanız dört, altı ile ikiyi çarparsanız dört kök on iki yapar. Kök on iki iki kök üç olduğundan dolayı iki dışarıya çıkar. dört ile çarpıldığında sekiz kök üçe eşit A dediğimiz sayı. sekiz kök üç. B'ye bakalım. B'yi bulabilmek için de karekök yirmi dört ile karekök altıyı çarpmamız gerekiyor. Şimdi B eşittir. Karekök yirmi dört iki kök altı idi. Bunu kök altı ile çarparsam kök altıların çarpımı altı yapar. altı kere iki de on iki yapar. Şimdi B'yi buldum. A artı B'yi soruyor. A artı kök B'yi soruyor. A dediğimiz sekiz kök üç. B dediğimiz on iki ama karekök içerisinde olduğu için kök on iki. Yani kök on iki dediğimde iki kök üç. Bunları toplarsam da on kök üç olur cevap. Arkadaşlar kübü kapattığınızda bunu e, üç boyutlu düşünmeniz lazım. Şurasıyla şurası karşılıklı iki kenar olmuş olur. Şimdi yüz yirmi biri kübün en alt tabanı gibi düşünelim. Şöyle çizeyim ben bunu. Şimdi kök yüz yirmi biri buraya yerleştirdiğimizde kök yüz yirmi birin sağı ve solu kök yüz kırk dört ile kök yüz olur. Ee, onları bir yazalım. Şimdi kök yüz kırk dört ile kök yüz karşılıklı. Ondan sonra kapattığımızda şimdi bu böyle üst tarafa gelecek. Bu böyle yan tarafa gelecek. Şu yüz yirmi birin üstüne gelecek. Yani yüz yirmi bir ile seksen bir karşılıklı iki kenar. seksen bir. Yani seksen bir bu üst tarafta, yüz yirmi bir alt tarafta, sağda ve solda yüz kırk dört ile yüz var. Bunun dışında yüz altmış dokuz ile de altmış dört karşı karşıya gelmek zorunda kalıyor. Zaten son ikiye kalan sayılar bunlar. Ne diyor? Kapalı durumda karşılıklı yüzlerdeki sayıların toplamı en çok kaçtır? Burası on iki artı ondan yirmi iki. Burası on bir artı dokuzdan yirmi. Burası on üç artı sekizden yirmi bir. En çok da yirmi iki oluyor. İster şık deneyin arkadaşlar. Ee, isterseniz mantıkken yapın. Şimdi buraya çarpma koyarsam ben dört kere üç on iki. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımda iki. on iki kere iki burada yirmi dört gelecek. Şimdi şuraya toplama koyalım. Buraya bölme koyalım. Bölme koyarsam önce bölmeyi yapmak zorundasınız. Dolayısıyla beş kök ikiyi kök ikiye böldüğümde buradan beş gelecek. yirmi dört ile beşi topladığımda da yirmi dokuz geliyor arkadaşlar. Çarpma, toplama, bölme e, bunun sonucunu tam sayı yapar.
Yani Denizli olur. Arkadaşlar x'in ağırlığı dört ile beş arasında bir sayı olması lazım. Şimdi dört ile beş arasındaysa kök on altı ile kök yirmi beş arasında olması gerekiyor. yirmi beş. Şimdi bu sayıya baktığınızda üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Bu kök on sekiz yapıyor. Kök on sekiz bu aralıkta bu olabilir. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Bu kök yirmi yapıyor. Bu da olabilir. Eledik. Kök yirmi bir zaten arada. iki kere iki dört, dört kere altı yirmi dört. Bu da olabilir. Bu da kök yirmi dört arada. iki kere iki dört, dört kere yedi yirmi sekiz. Bu kök yirmi sekiz yapıyor. Bu aralığın dışında olduğu için Edirne şıkkı olamaz. Arkadaşlar sıralama yapmanız gerekiyor. Şimdi iki üzeri eksi bir bölü iki demek. Şöyle onu bir yazalım. Kuvvette eksi olduğunda şu şekilde artıya çevirebiliyordum. Bu ikinin altında gizli bir vardı. Onunla ters çevirdiğimde ben bunu. Burası artı bir bölü iki oluyordu. Yani bu da karekök bir bölü iki demek. A şıkkı karekök bir bölü iki. B şıkkına geldiğimizde yine altında gizli bir var. O bir ile ters çevirdiğimde bir bölü dördün bir bölü üçüncü kuvveti olur. Yani o da üçüncü derece kök içerisinde bir bölü dört olur. B dediğimiz bu. C dediğimizde dördüncü derece kök içerisinde bakıyorsunuz beş üzeri bir bölü dört olduğuna göre şu şekilde yazılması lazım. beş üzeri bir bölü dört. Kök derecesi iki, kök derecesi üç, kök derecesi dört. Kök derecelerini aynı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kök derecesini altı ile çarparsam içini de altı ile çarpmam lazım. Bu altıncı dereceden bir bölü ikinin altıncı kuvveti altmış dört demek. Bunu dört ile çarpmanız lazım. Şurasını tekrar düzelteyim arkadaşlar. Zaten kök derecesi iki, iki idi. Ben altı ile çarptım. on ikinci derece kök oldu. Bunu dört ile çarpmanız lazım. on ikinci derece kök içerisinde, tabi içerisinde dördüncü kuvvetini alman lazım. bir bölü dördün dördüncü kuvveti. Şimdi dördün kübü altmış dört, dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı yapıyor. B şıkkı da bu. C şıkkına baktığımızda üç ile çarpmamız lazım. on ikinci derece kök içerisinde yüz yirmi beş yapıyor. Büyükten küçüğe sıralayacaksak C en büyük olur. Çünkü yüz yirmi beş en büyük. bir bölü altmış dört ile bir bölü iki yüz elli altıya baktığımda bir bölü altmış dört daha büyük olacak. Dolayısıyla ikinci büyük A olacak. Üçüncü büyük B olacak. Yani C büyük, A büyük, B. Arkadaşlar kök dört yüz elli şu şekilde düşünelim. iki yüz yirmi beş ile ikinin çarpımı olduğu için iki yüz yirmi beş dışarıya on beş diye çıkar. Kök dört yüz elli dediğim şey on beş kök iki. Her satır ve sütundaki sayıların toplamı on beş kök iki ise şu anda burası dört kök iki. yüz yirmi sekiz dediğimde arkadaşlar altmış dört ile ikinin çarpımı altı kök iki.
altmış dört, yani şurasını düzelteyim. yüz yirmi sekiz, iki ile altmış dört, sekiz kök iki olacak. Özür diliyorum. sekiz kök iki, dört kök iki daha on iki kök iki yapıyor. Toplamı on beş kök iki olması için buranın üç kök iki olması lazım. Toplayalım. dört, üç daha yedi, yedi, sekiz daha on beş. A'yı buradan buluyoruz arkadaşlar. Şimdi sonra şuraya bakalım. Burası da on beş kök iki yapması lazım. Şu anda sekiz kök iki burası. altı kök iki burası, on dört kök iki. Burası da bir kök iki olacak. Toplamda burası da on beş kök iki yapacak. B'yi de buradan bulacağım arkadaşlar. kırk dokuz ile ikinin çarpımı yedi kök iki yapar. yedi kök iki, sekiz kök iki. Buraya yedi kök iki kalıyor. Toplamı on beş kök iki olması için. C'yi de şuradan bulacağız. dört kök iki, yedi kök iki daha on bir kök iki. Toplamı on beş kök iki olması için burası da dört kök iki olacak. Bana diyor ki A ile B'yi topla. A ile B'yi toplarsam on kök iki yapar. Şöyle on kök iki. Şu onu biraz daha düzgün yazalım. on kök iki. Sonra bunları C ile çarp diyor. C dediğimde dört kök iki. Kök ikileri çarparsam iki yapar. on ile dördü çarparsam kırk yapar. Yani cevabım seksen olacak. Şimdi kurala bakacak olursanız arkadaşlar B ile C'yi çarpacak, karekök alacak. Yani dört ile x'i çarpacak, karekök alacak. Karekök dört x yapar. Sonra bunun üzerine A'yı ekleyecek. A dediğim burada benim kök x'e denk geliyor. Bunları topladığında on beş buluyormuş. dört kök x, dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök x yapar. Bir kök x de burada var. üç kök x arkadaşlar burası. üç kök x on beşmiş. üç kök x on beş ise bir kök x beştir o zaman. Her iki tarafın karesini aldığımda da x yirmi beş gelir. Şimdi on iki kök iki. Bunu arkadaşlar altıya böldüğümüzde şu uzunluk, şunların her biri eşittir zaten. iki kök iki, dört kök iki. Şu uzunluk dört kök iki yapar. İşte şurası e, altı kök iki, sekiz kök iki, on kök iki, on iki kök iki. iki, dört, altı kök iki. Burası da altı kök iki yapar. Yani bu P noktası dört kök iki ile altı kök iki, altı kök iki arasında. dört kök iki, altı kök iki. P noktası bu arada bir yerde. dört kök iki, dört kere dört on altı, kök otuz iki yapıyor arkadaşlar. altı kere altı otuz altı, iki ile çarparsam bu da kök yetmiş iki yapıyor. Yani P noktası kök otuz ikiden büyük, kök yetmiş ikiden küçük. Tam sayı olarak şimdi bu beşten büyük, altıdan küçük. P altı olabilir. yedi kere yedi kırk dokuz olabilir. sekiz kere sekiz altmış dört olabilir. dokuz kere dokuz seksen bir. Arkadaşlar yetmiş ikiden büyük olamaz. P'nin alabileceği değerleri bunlar. Bunların toplamı da yirmi bir yapacak.